Arkadaşlar bugün biz toprak dolduruyoruz. Eldiveni giyeyim.
Hadi eldivenini giyelim o zaman.
Burada eldiven.
Nerede?
Burada.
Babası yardımcı olmak ister misin? Ama eldiven sana büyük galiba.
Hayır.
Değil mi? İyi, tamam.
Giydim arkadaşlar. Şimdi daha değil mi baba?
Aa, dur aşkım hadi.
Akşam pasta yapmıştık. Ökülü diye. O yüzden arkadaşlar baktım ona, o yüzden aynısı olmasın bakmayayım da. Değil mi abla?
Hı hı. Miray şey demek istedi arkadaşlar. Pasta yaparken kameraya bakmayayım ki üstüme dökülmesin demişti muhallebi. Şimdi de diyor ki kameraya bakmayayım ki toprak dökülmesin.
Baba. Tamam mı?
Efendim kızım.
Ne yapıyorsun?
Toprak dolduruyoruz.
He.
Bunlardan.
Yeter mi? Baba.
Efendim kızım.
Burada daha çok var hatta.
Evet.
Alttan alabiliriz.
Miray Su, biz ne fidesi dikeceğiz bunlara?
Toprak, domates, salatalık pidesi de.
Evet aşkım.
Oldu.
Tohum şimdi. Babamla ben bir keresinde bakmıştım, izlemiştim o biz taşındık arkadaşlar. O yüzden Zeynep'in yanına geldik. O yüzden Zeynep hasta oldu. Hasta oldu annem falan. Biz de hemen pasta yaptık, üfledik. Herkes gördü pasta yani.
Tamam. Daha doldurmuyoruz. Yeterli şimdi yeterli. Hayır, onlara koymayacağız.
Niye?
İşte bebeğim.
Biraz biz şimdi tohumlarımızın başlayacağız arkadaşlar.
Evet. Burada küçük bir bahçemiz var böyle. Oraya ekeceğiz.
Evet. Babamın sırtı açılmış, böyle açılmış falan arkadaşlar. O onda kızıyor o yüzden arkadaşlar.
Ve şimdi babamız ekiyor. Biz de burada bekliyoruz.
Ama abla kirlenir.
Ne?
Kirlenir.
Kirlenmez, bir şey olmaz onunla.
Yarar pis. Çocuk bahçemizi yani şimdi öbür tarafa geçeceğiz.
Nereye gideceğiz?
O tarafa. Gel.
Ben bu
Oraya girme Miray.
Nasıl yapalım biliyor musun? Şöyle yapalım.
Miray oraya girme, çık bakayım.
İkimiz benimki gülen yaptık de arkadaşlar. Ablamki mavi. Ablam yeni çorba aldı. Ben de yeni çorba aldım. Benimki çok, ablamki 3.
Miray Su nereye?
Gel git.
Ben üşüdüm, biz eve girelim mi?
Sen git.
Olmaz. Kafanı vuracaksın.
O zaman altına git gel.
Hadi gel biz eve gidip babayı bekleyelim. Yürü. Koş. Hadi gel.
Niye gideyim ben?
Eve gidelim şimdi biz. Baba gelir. Baba geldiğinde de öbür tohumları dikeriz evdeki toprağa. Hadi gel. Neden? Miray buraya bak. Miray ne yapıyorsun? Kafan sıkışır.
Bak yukarıda dönüyor. Orada başka biri var. Ev sahibi arkadaşlar var yukarıda. İşte.
Üşüdün değil mi? Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet, üşüdün.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Düzgün dur. Düşersin. Hadi gidelim.
Hayır.
Ben üşüdüm, üşüdüm.
Sen gitsene.
Ben üşüdüm.
Gitsene.
Sen de gel.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Ben babamı istiyorum.
Tamam baba gelecek, biz gidelim.
Ben babamı evde bekleyemem.
Düşeceksin.
Çok soğuk gelmiyor.
Üşüdün değil mi?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet üşüdün.
Ya abla ya.
Ama üşüdün.
Üşümem ki ben.
Sen üşümez misin?
Hayır.
Buraya gel.
Sen git.
Ha.
Şimdi bir daha çekeceğim.
Koş hadi koş, üşüdüm.
Öbür biberleri de şuraya dikeriz. Getir o biberleri de şuraya dikeyim.
Tamam gel biberleri getirelim, koş.
Hadi koş.
Evet, gideceğim.
Yavaş kapıyı çarpma sakın. Üşüdüm.
Zaman eve gel.
Bu biberi niye? Hadi bak. Arkadaşlar Miray Su içeri geldikten sonra toprağı unutup oyuna başladı. Her şeyi yarım bırakıyor.
Annem, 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 annem.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyor.
Ne oynuyorsun?
Evcilik.
Evcilik. Bebeğini tanıtmak ister misin?
Ne?
Bebeğini tanıtmak ister misin?
Evet.
Adı ne?
Duyu.
Nereye hazırlıyorsun onu?
Domine.
Kimin doğum günü var?
Kızımın.
Ha, senin kızının doğum günü var.
Evet.
Pastayı yaptın mı? Bu galiba öğlen yemeğin.
Evet. <laughs> Yani birazcık kilo alması gerek bu çocuğun.
Çocuğun kilo alması mı gerek?
Evet.
Yeterince kilolu değil mi zaten?
Yok. Daha büyük. Azıcık kilo ama
Bak bakayım.
çok zor kapanıyor ya, bağlanıyor.
Bak bakayım.
Ne? Ne?
Bir şey yok.
<laughs>
Bebeğin de çok güzel, çok tatlıymış.
Evet ya, çünkü
Kime benzemiş?
bence bana.
Sence sana.
Evet. Ama bazen kilo alması yiyor.
Bazen kilo alması mı gerekiyor?
Hayır, bazen kilo alacak da. Almadı yani bu çocuk da. Alacak da.
İyi, güzelce yedir.
Ha.
Kilo alsın.
Ya. Pasta yenince kilo alıyor her zaman.
Yeni tokalarını çocuğa mı bağladın?
Evet.
Anlıyorum seni.
Annem de nasıl bakıyor bana ya. Seccade yapıp.
Çocuğun okula gidecek mi?
Evet.
O zaman çabuk ol, geç kalacak yoksa.
Hayır, ben onu babaannesine oradan okula gidip oradan eve gelip oradan okula gidecek babaannesinden. Sonra ben pastayı yapınca onu alacağım, geleceğim. Pastayı görünce işte o döndürecek.
Ha, sürpriz yapacaksın.
Evet.
Ama bebeğinin yanında konuşuyorsun.
Hayır.
Kulaklarını mı tıkadın onun?
Evet.
Ha, tamam o zaman.
Kulaklık var onda. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Bak hemen bitti, gördün mü?
Çocuğunun pastasını hazırla hadi, geç kalmasın.
Ben hemen onun çantasını hazırlayıp gidiyorum. Sen burada otur bakalım minik çocuk. Şimdi bir şey bu.
Çocuğun okula ne götürecek bugün yemek olarak?
Patates, havuç, muz. Ve bir de bu sağlıklıydı.
Havuç, muz. Hazır mı çantası?
Evet. Hadi gel kızım.
Telefonunu unutma sakın.
O benim telefonum yok ki.
Senin çantan öyle taşınmıyor. Sürünsene yerde.
Niye gülüyor?
Sana gülüyorum.
Niye? Gel
Komiksin çünkü.
Gel bakalım.
Okul mu burası?
Hayır. Burası babaanne evi, büyük. O yüzden oturacak. Büyük ev burası. Çantanı da bakalım fındıkçık. Ya daha bu fındıklarını verebilirim. Sen de var ya. Havuç. Öyle. Gel bakalım. Koy.
Ne yapıyorsun havuca?
Soyuyor.
Sende var ya. Bunda var. Ay yere düştü ya, ne yapmış ya. Bunu bari yapayım. Sana bir gitmeye başladım ha. Arkadaşlar.
Oyunun uzun sürecek mi? Normalde uzun sürmez ama.
Bence de. Bence de.